Beyaz Saray Ulusal Güvenlik İletişim Direktörü John Kirby, günlük basın brifinginde Venezuela'daki son gelişmeleri değerlendirdi. Kirby, Venezuela'daki seçim sonuçlarının demokratik standartları ve seçim güvenliği ilkelerini sağlamadığını savunan bağımsız raporlara tamamen katıldıklarını ve bundan dolayı Nicolas Maduro yönetimini bir an önce kapsamlı seçim sonuçlarını açıklamaya çağırdıklarını belirtti. Kirby, "Bizim ve uluslararası toplumun sabrı tükeniyor. Venezuela seçim otoritelerinin tam ve kapsamlı seçim sonuç verilerini açıklamalarını bekliyorum. Öyle ki herkes sonuçları görebilsin" diye konuştu. Venezuela halkının sokaklara çıkmasını anlayışla karşıladıklarını ve kimseyi suçlayamayacaklarını dile getiren Kirby, ülkede artan siyasi şiddet olaylarından da endişe duyduklarını ve bu olaylardan dolayı Maduro yönetimini suçladıklarını ifade etti. Venezuela Seçim Konseyi'nin duyurduğu sonuçlara göre Nicolas Maduro %51,20 oy oranıyla devlet başkanı seçimini üçüncü kez kazanmıştı. Seçimlerin tamamlanmasının ardından 29 Temmuz'da açıklama yapan muhalefet, Ulusal Seçim Konseyi verilerinin doğru olmadığını, sonuçların hileli olduğunu öne sürmüştü. Ülkede seçim sonuçlarının hileli olduğu gerekçesiyle düzenlenen protestolarda güvenlik güçleriyle göstericiler arasında çıkan olaylarda şimdiye kadar 11 kişi hayatını kaybetti.